Sütun grafiği, veri ve bilgilerin sütunlarla gösterildiği grafiklere sütun grafiği diyoruz. Çocuklar, grafik günlük hayatta kullandığımız en önemli konulardan bir tanesidir. Şöyle ki, dünyada bütün şirketler, kurumlar, kuruluşlar, herkes bilgilerini grafik ve veri tablolarıyla ortaya koyuyor. Hiç kimse böyle bilgilerini uzun uzadıya cümleler kurup ya da metinler yazıp raporlamıyor. Söz gelimi bir okul şunu yapmıyor. Okulumuzda şu kadar kız öğrenci, şu kadar erkek öğrenci var. Kız öğrencilerin başarısı şu kadardır. Erkek öğrencilerin başarısı şu kadar, şu kadardır. Okula gelen, gelmeyen öğrenci sayısını tek tek detaylandırıp yazmıyor. Başarı oranlarını ders bazında matematik, Türkçe, sosyal bilgiler, fen bilimleri, sözel, sayısal diye gruplandırıp böyle uzun uzadıya metinlere dökmüyor. Bunlar bu şekilde grafiklere veya tablolara yansıtılarak sayfalarca yazabileceğiniz özet bilgileri bir ya da iki sayfaya sığdırarak çok özet bir şekilde, çok anlaşılır ve çok güzel görünür bir şekilde karşıya aktarabiliyorlar. Şimdi grafiklerde bir tane dikey, bir tane yatay olmak üzere iki doğru parçamız var. Bir noktada birleşiyorlar. Buraya sıfır noktası olarak kabul ediyoruz. Ve dikdörtgensel bölgeler, dikdörtgensel şekiller halinde sütunlar var. Bu sütunların aralıkları ve genişlikleri birbirine eşit olmak zorundadır. Biri daha geniş, biri daha dar veya aralıklar farklı olursa bu grafiklendirmede hata yapmış oluruz. Buradaki dikey doğru parçamızda ve yatay doğru parçamızın uç kısımlarına bu bilgileri neyi içerdiği ya da bilgi başlıkları, bu grafiğin neyi ifade ettiği anlatılır. Burada mesela öğrenci sayısı ve bu öğrencilerimizin aldığı not ortalamaları belirtiliyor. Yan tarafta dikey ve yatay olarak sembollerle ve rakamlarla ifade edilen bir kesim var. Örüntü şekilde oluşturuluyor. Burada da ritmik olarak ya da örüntü oluşturacak şekilde bir artış vardır. Bu rakamlandırma da gelişigüzel yapılmıyor. Yine bir kurala göre çizim yapılıyor. Sütun grafiğindeki dikdörtgensel sütunların genişliği ve aralıkları eşit olmalıdır. Sütun grafiğinde sütunlar dikey ve yatay olabilir. Biraz önce söylediklerimin yazılı olarak bir özeti.
Evet, şimdi de bir çetele ve sıklık tablomuz var. Rakamlarla ifade edilen bu kısım sıklık kısmı oluyor. Sıklık tablosu diyoruz. Tek başına da gösterilebilir. Çizgilerle ifade ettiğimiz bu kısmı da çetele kısmı olarak ifade ediyoruz. Halk arasında bu çizgilerle ifade edilen çentik atma, yapılan her bir iş için ya da önerilen her bir durum için bir çizgi atarlardı ve buna çentik denilirdi. Biz bunu çetele tablosunda çizgi şeklinde gösteriyoruz. Nedir burada mesela özet bilgimiz? Bir sınıftaki öğrenci sayısı. Kızların sayısı her bir çizgide 12 tane, 12 ifade ediyor. Hem burada çizgi şeklinde, burada sayı olarak. Erkeklerin sayısı 20'dir, 8. Bize sonra toplam öğrenci sayısını vermemiş. Tabii ki buradan bu verilerden biz okuyacağız. Nedir toplam öğrenci sayısı? 20'dir. Sonra bununla ilgili bir takım yorumlamalar yapılabilir. Altta da bir sütun grafiğimiz var. Bir şey daha söylemem gerekiyor. Tabloların bir özelliği var, ben burada yazmadım. Her tablonun bir tane adı olmak zorunda. Mesela ne diyoruz? Bu tablo nedir? Bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin sayılarını gösteren bir tablo. Evet, mesela deminki tabloya göre sınıfta kaç tane kız öğrenci var? Hatırlarsanız biraz önce sınıfta toplam 12 tane öğrenci vardır. Sınıfta kaç erkek öğrencimiz vardı? 8 erkek öğrenci. Sınıfta toplam kaç öğrenci var? 20 tane öğrenci var. 12 artı 8. Şöyle de diyebilir. Kızlar sayısıyla erkek öğrencilerin sayısı arasındaki fark kaçtır? O zaman ne yapıyoruz? 12 eksi 4, 12 eksi 8, 4 şeklinde cevaplandırabiliyoruz. Evet, buna göre en fazla taraftarı olan takım hangisidir? En fazla taraftarı olan takım şu işaretlere ve rakamlara bakarak hemen söylüyoruz. Galatasaray 15 taraftarıyla birinci sırada. En az Fenerbahçe bir taraftarı var ve daha sonra Beşiktaş. Burada da şunu şöyle biraz, en çok hangi meyveyi seviyoruz? Bir yer toplulukta sevilen meyvelerin oranı var. Aynı şekilde sıklık ve çetele şeklinde gösterilmiş. Portakal sevenlerin sayısı 2, üzüm sevenlerin sayısı 1, elma sevenlerin sayısına hiçbir şey yazılmadığına göre 0. Elma seven yokmuş bu topluluk içerisinde. Nar 6, şeftali sevenlerin sayısı ise 5'tir. Hangi meyveyi seviyoruz grafiği. Şurada dediğim gibi şöyle bir şey de söylememiz gerekiyordu. Her Pardon, bunun için söylüyoruz. Evet. Geçiyorum. Buna göre en çok şöyle bir soru sorabiliriz. En çok sevilen meyve hangisidir? En çok sevilen meyve. Şöyle baktık rakamlara 6. Karşısında nar var. En sevilmeyen diyelim ya da hiç sevilmeyen elma, en az sevilen üzüm ve şeftali. Nardan sonra en çok sevilen meyve ise şeftali. Burada yukarıdaki grafikte bir pazarcının cumartesi pazarında sattığı meyve miktarları verilmiştir. Evet, dikey çizgilerde dikey sayı doğrusunda doğru parçasında miktar olarak verilen meyvenin durumu var. Burada da yatay olarak hangi meyveler satılmış onlar var. Portakal, elma, nar, şeftali gibi meyveler burada satılmıştır, en çok satılan. Buna göre pazarcının bir günde sattığı toplam elma ve portakal sayısı miktarı, üzüm, nar ve şeftali miktarları arasındaki toplamından kaç kilogram fazladır? Şimdi önce biz problem çözerken şöyle bakıyoruz. Çocuklar durak durak gidiyoruz. Soruyu iyi anlıyoruz ve bizden istenen ya da verilen bilgilerin altını çiziyoruz. Buna göre pazarcının bir günde sattığı elma ve portakal miktarı. Elmayı bulalım hemen buradan. Elma ne kadar satılmış? 25 kilogram. 25 kilogram elma yazıyorum. Evet. Portakal. Baktık. Ne kadardır portakal? 15 kilogram. Şöyle 15 kilogram kısaltarak yazdım. Nedir bu? 5, 5 daha 10, 10, 0 elde var. 1, 3, 40. 40 kilogram toplam. Üzüm, nar ve şeftali. Üzüm nedir? Üzüm 5 kilogram. Bunu da şu tarafa yazdım. Şuraya yazayım. 5 kilogram üzüm. Çizerek yapıyoruz çocuklar. Atlatmamanız için. Üzüm, nar, şeftali. Nara bakalım. Şuradan takip ettiğimizde 15 kilogram. Ve üzüm nedir üzüm de? Üzümü yazdık. Şeftali 15 kilogram. Topluyoruz. 30, 40 kilogram.
35 kilogram pardon. 30, 35 kilogram yaptı bunların toplamı. Bir daha söylüyorum. Üzüm, nar ve şeftalinin toplam miktarı 35 kilogram. Elma ve portakalın toplam miktarı, satılan toplam miktar 40 kilogram. Bize ne diyor? İkisinin arasındaki farkı soruyor. 40 eksi 35, 40 eksi 35 eşittir 5 kilogram. Cevabımız nedir? Bakalım şıklarda var mı? Evet, D şıkkında 5 kilogram. Yani buradaki sorunun bilgileri nerededir? Grafik üzerinde işlenmiştir. Grafiklere bakıp oradan okuyup verilerimizi not edip işlemimizi ona göre yapıyoruz. Geçelim. Aynı şekilde yukarıdaki grafikte bir çiçekçinin sattığı çiçek sayıları verilmiştir. Buna göre çiçekçinin bir günde sattığı toplam gül, karanfil, nergis, menekşe ve lalenin toplamlarından kaç tane fazladır? Evet, gül şöyle bakarım, ritmik olarak artacak demiştik ya sayılar arasında 0, 10, 10, 20, 30, hep onar onar bir aralık var. Şimdi bunun tam ortasına gelmiş diyelim, bakın. Gülün satış oranı 40 ile 50'nin arasındaysa burası nedir? 45 olarak okunur. Çiçekçinin bir günde sattığı toplam gül ve karanfil. Alıyorum. Gül ve karanfil. Siz de bu yöntemi takip edin lütfen. Yanlış yapmamak adına. Kaç tane gül var? 45 tane gül dedik. Kaç tane karanfil? Karanfil sayısına bakıyoruz. 50. Toplam ne kadar satmış? 95 tane satmıştır. Birinci kısmı geçtik. Noktalı virgülden sonra devam. Nergis, menekşe ve lalenin toplamdan kaç tane fazla dediğine göre Nergis. Hemen alıyoruz Nergis'i. 30 tane. Adım adım giderseniz çocuklar karıştırmazsınız. Yazdık. Menekşe kaç tane? Bakalım. 20 tane. Yazdım. Üzerine çizdim. Ve lale kaç tane? 30 tane. Lütfen şu yöntemi izleyin. Sizden istenen veya sizin için veri olarak verilen notları altını çizin. O zaman hiç işlem hatası yapmazsınız. 30 taneydi. 60, 80. Aradaki fark nedir? 95 eksi 80 eşittir 15 tane fark var. Toplamlarından kaç tane fazla vardır diyor. Aradaki farkı bulmak için çıkarma işlemi yapıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Bunları tek tek yazmamın, çizmemin nedeni sizin işlem yaparken, problem çözerken takip etmeniz gereken işlem basamakları. Lütfen altını çiziyoruz. Notlarımızı alıyoruz. Yaptığınız kesimi de kısmı da bu şekilde daire içine alırsak ya da üzerine bir işaret koyarsak bilgi karışıklığı oluşmaz ya da kafanız karışmaz. Aşağıdaki nesne grafiğine göre sıklık tablosunu ve şekil grafiğini oluşturalım diyoruz. Notumuz önemli. Her şekil iki hayvanı gösterir. Şekil grafiklerinde bu çok önemli. Nesne grafiği veya şekil grafiği diyoruz. Bir daha söyleyeyim. Nesne grafiğinin diğer adı şekil grafiği. Tablonun adı Ada Apartmanı'nda beslenen hayvanların sayısı. Her şekil iki tane hayvanı gösterir. Çocuklar şöyle bir yöntem izleyin mutlaka. Sıklık tablosuna geçmeden önce ya da çetele tablosuna geçmeden önce siz şekille gösterilen hayvan sayısını bir kenara not edin. Her şekil iki tane hayvanı gösterir dediğine göre, iki kişiyi gösterdiğine göre sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane. Burada ne vardır? 10 tane köpek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane kedi. 2, 4, 6 tane masmavi sevimli kuşumuz var. 2, 4, 6, 8 tane de balık var. Bu notları yazarsanız kenarına, yani her seferinde tek tek ikişer ikişer ya da her üçer üçer saymanıza gerek yok. Tek tek saymanıza gerek yok. İlk başta şöyle tablo ile ilgili önemli not kısmını okuyorsunuz. Her şeklin kaçı ifade ettiğini bakıyorsunuz. Tablonun adına bakıyorsunuz. Bunların sayılarını karşısına not ediyorsunuz. Sonra sizden istenen soruları cevaplandırıyorsunuz veya söylenen tabloları oluşturabiliyorsunuz. Sıklık tablosu dediğimiz zaten ben burada vermiş oldum. Köpek sayısı kaçtır? 10. Kedi sayısı 14. Kuş sayısı 6. Balık sayısı 8. Evet, bu zaten oraya işlemiş ama ben başka bilgiler istense de bu sıklık tablosunu istemese bile ben her şekilde bu sayıları not etmenizi istiyorum. Bununla ilgili sizden istenen bilgileri kolaylıkla cevaplandırabilmeniz adına.
Peki Ada Apartmanı'nda en çok beslenen hayvan hangisidir demiş. Şöyle sileyim. Buradan geri dönüp tabloya bakmamız gerekiyor tabi. Bu ezberden söyleyeceğimiz bir şey değil. Biraz önce not etmiştik. Ada Apartmanı'nda en çok beslenen hayvan, görelim bir önceki yerine gidip. En çok beslenen hayvan kaçtı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane hayvanla tekrar not ediyorum. 10, 14, 6, 8. En çok beslenen hayvan nedir? Kedi. 14 tane kedi var. En az beslenen hayvan sayısı ise hayvan sayısının toplamının en az beslenen hayvan sayısı ile yazıyorum. En az beslenen hayvan sayısı ile en az beslenen hayvan sayısı demişim iki defa. En fazla diyelim. Burada bir yanlışlık olmuş. En az ve en fazla beslenen hayvan sayısının toplamının 5'te 3'ü demiş. Yanlış hatırlamıyorsam 6 idi. Bir görelim tabloda. Evet, 6 tane de kuş var. Yazılarımız çok karıştı burada. Hemen düzelteyim. En fazla beslenen 14 tane kedi. En az beslenen 6 sayısıyla kuştu. Alt alta yazdık verilerimizi. 14, 6 daha 20. Toplam 20 oldu. 5'te 3'ü dediğine göre ne yapıyoruz? 20'yi 5'e bölüyoruz. 4. 5'te 1'i 4. Birim kesir kadarını bulduk. 5'te 3'ünü bulmak için de 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 12'dir bu rakam. Evet. Bunu da yaptıktan sonra bitti. Özet halinde söyleyecek olursak şöyle bir sileyim. Burada sadece sizin dikkat etmeniz gereken bir iki hususu özetleyip bitiriyorum. Evet çocuklar. Başarı başaranlarındır. Güven ve sevgiyle işini severek yapanlarındır başarı. Senin işin çalışıp geleceğe hazırlanmaktır. Üşenme, erteleme, harekete geç. Başarının en üst basamağında en güzel selvini çek diyorum.